New York'ta bir Müslüman başkan adayı var. Ne yapıyor? Cuma namazına gidiyor. Sonra Yahudilerin Şabat yemeğine katılıyor. Sonra kilisede konuşma yapıyor. Sonra LGBT barında DJ'lik yapıyor. Bu manzara bize hiç yabancı değil. Çünkü bugünün muhafazakarları, o siyasetçiler de aynı çizgide yürüdüler. Gün geldi camilerin kapısını açtılar. Gün geldi LGBT yasalarına imza attılar. Bir elinde Kur'an, diğer elinde batıl sistemlerin anayasalarıyla poz verdiler. Bir gün hahamlarla yan yana, bir gün papazlarla el ele, bir gün imamlarla aynı karede her renge büründüler, her sese karıştılar. Niçin? İktidar için, egemenliklerini sürdürebilmek için. Ama bedeli ağır oldu. Yıkılan İslam'ın izzeti oldu. Bozulan ümmetin şuuru oldu. Din tevhidin ruhundan koparıldı. İnsanlar dinden soğudu. Kimisi deist, kimisi ateist oldu. Çünkü onlar dinin hakikatlerini gizlediler. Hak sözü siyasetin rengine, laik demokratik sisteme boyadılar. Hakkı batıla karıştılar. Tevhidin berrak yoluna ise kardeşlerim gölge düşürdüler. Allah'ın ayette buyurduğu gibi وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ وَاَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Hakkı batılla karıştırmayın. Bile bile gerçeği gizlemeyin. İşte bunlar bilerek gerçeği gizlediler, hakkı indirdiler, batılı üste çıkardılar ve insanların küfrüne, şirkine sebep olup her alanda murdarlığa ve dağınıklığa sebep oldular.